Sıcak ve güzel bir günden herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün kalktım, üstümde bir enerji patlaması. Baktım hava güzel. Köpekleri seyrettim, ortam çok güzel göründü gözüme. Dedim ki şu köpeklerimi bir çekeyim bugün. Oğlum yine bizim paşa sinsi sinsi bakıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Oğlum tamam, bir şey yok, sana yapmıyorum. Herhalde şu an cimbalı görünce korkuyor. Bunda da bu alışkanlık var, ne yapacağız? Bir türlü yenemedik. Gel. Gel gidiyor, gel. Gel lan. Gelsene oğlum. Paşa bizi takmıyor arkadaşlar. Biz sıcak dedik, güzel dedik, enerji doluyuz dedik ama olmadı yani. Köpeğimiz bize hiç yüz vermedi, hiç pas vermedi. Şimdi geçelim ön tarafa doğru. Bizim Çakır Beygil'in oraya doğru gidelim bakayım onlar ne yapıyormuş. Ne yapıyor bizim aslanlar? Lan! Oğlum ne yapıyorsun? Çakır baba. Aslan, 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 aslan. Bugün hiç tadın yok gibi oğlum, ne oldu sana? He? Gezmeye gidek mi senle? Evet, Gümüş ablamız yine performansı üstünde kızımın. Kızım, senin bu enerji patlaman ne zaman bitecek ha? Ne zaman bitecek? Bir türlü büyümedin gitti ha? Yok abi, bu köpek ne kadar hareketli maşallah var ya, bunu gezdirmeye de korkuyorum ben. Gezdirirken bu hayvan sürekli beni sürüklüyor, götürüyor. Artık illallah ettiriyor yani. Artık elinde gezdirebilirim diyen arkadaşlar varsa gelsinler bakın, ben Osmaniye'de Dereli köyündeyim. Alsın elinde gezdirsin. Onu da videoya çekeceğim, paylaşacağım ondan sonra. O kadar iddialı insanlar varsa bekliyorum arkadaşlar. Kızım, evet, Ağır ablamız burada. Ağır ablamız maşallah hiç. Hiç halin yok gibi kızım, ne oldu? Kızım da hep yatıyor ya. Hayvanlara buna sıcak hiç yaramıyor. Hiç hiç hiç. Şunun surata bak, surata. Şunun surata bak. Şu kızımdaki güzelliğe bak. Aslan kızım benim. Kızım, bu gümüş ne yapıyor gümüş? He? Gümüşü de hiç sevmiyor arkadaşlar. Vallahi var ya. Bir köpek bir köpeği hiç mi sevmez ya? Gelin bakayım. Gel bakayım kara kız. Evet, kara kızımız da buradaymış. Kara kızımız da yavaş yavaş hamileliğini belli etmeye başladı arkadaşlar. Artık şişiyor yavaş yavaş. İnşallah var ya, nasip olursa bomba gibi yavrular olacak kızımdan. Değil mi kızım? He? Değil mi aslanım? Niye bana diş gösteriyorsun ha? Bana diş mi biliyorsun kızım? Sen de dur burada. Ben kümese geçip bakalım bakayım hiç yumurta falan var mı acaba? Evet. Tavuğumuz burada yatıyor arkadaşlar. O civcive yattı şu an. Burada yumurta yok. Annem diğerlerini de başka yere kaldırmış demek ki. Aha! Aha! Kızımı kaldırdım vallahi, yumurtalar buradaymış ya. Maşallah kaç tane? iki, üç, beş, yedi, on, on bir. Bu herhalde civciv çıkartmak için yatmış arkadaşlar. Büyük ihtimalle annem bunu civciv çıkartsın diye bırakmış buraya. O yüzden yatıyor.
Kızım tamam gel gel gel. Ben senin burada olduğunu bilmiyordum. Gel, rahatsız ettim seni. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel tamam. Arkadaşlar bahar ayındayız biliyorsunuz. Baharlarda, bahar ayında tavuklar civcivleri çıkartıyor. Hatta olan civcivlerimiz de vardı. Şimdi size onları da göstereyim. Onları annem ayırmıştı. Onların yanına doğru gidelim. Bir de onlara bakalım. Onlar daha çok küçük, sevimliler. Ama civcivleri görünce lütfen maşallahınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Daha çok küçükler. Çok sevimliler. Çok mini miniler böyle var ya. Görünce aklınız gidecek şimdi. Bakın ineğimiz de burada. Kızım! Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun kızım? Aslanım. Yedin mi yemeğini? Suyun var mı suyun? Su vermediler mi kızım sana? Bunlar sana su vermedi mi? En iyisi şimdi şuna bir suyunu koyalım arkadaşlar. Ondan sonra gidip civcivlerimize bakalım. Ama var ya baharı çok seviyorum. Her yeri yemyeşil, güzellik, her yeri dolu. Mis gibi oluyor vallahi. Bahar ayrı bir güzel arkadaşlar. Yaz ayı çok sıcak oluyor. Ama bahara girdiğimizde böyle mis gibi hava, her yer yemyeşil, doğal güzellik, her şey bir arada. Ben şöyle suyu bırakayım arkadaşlar. Bunu suyu dolsun. Birazdan gelip suyu verelim. Şimdi gidip civcivlerimize bakalım bakayım. Anneleri de saldırıyor ama belki besleyen arkadaşlar bilir. Böyle ee, küçük civcivlerin yanına gittiğiniz zaman anneleri sizi bir tehdit gibi görüyor. Ondan sonra size saldırmaya başlıyor. Evet. Tosunlar ne yapıyorsunuz? Kızım. Ulan annem bunların ikisini bir araya koymuş. Bunlar iyi burada birbirlerini yemiyor vallahi. Kızım civcivler nasıl? Bağlamış gerçi bunu buraya. Ee, artık yavruları bıraksın diye bağlıyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Hani bu hayvan niye burada bağlı falan demeyin. Artık belli bir zamana geldiğinde annesinden ayırmak için annelerini bağlıyoruz. Şu civcivlerin tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Şunların güzelliğine bakar mısınız? Tamam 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 kızım, tamam yok bir şey. Tamam yok bir şey kızım. Tamam sinirlenme. Maşallah maşallah benim güzellerime. Oy. Oy şunların güzelliğine bak.
Kızlarım, yarın bir gün siz büyüyün de artık sizler de yumurta verin. Annelerinizin güvenini alın kızlar, tamam mı? Aslanlar bunlar, aslanlar. Bugün burası da bayağı sıcak aslında. Artık böyle birkaç gün sonra bu yavruları da dışarıya çıkartırız arkadaşlar. Ondan sonra dışarıda kalırlar. Şimdi gidelim, ineğimizin suyu dolmuştur büyük ihtimalle. Suyu vereyim ben. Suyunu verelim, hayvan da suyunu içsin, o bayağı susamış çünkü. Ah, hastayım arkadaşlar, o yüzden burnumu çekip duruyorum, kusura bakmayın. Bahar hastalığına yakalandık. Yaz hastalığı daha kötü vallahi. Kış hastalığı bir şekilde atlatılıyor da yaz hastalığı uzun sürüyor. Ay. Aman. Aman düşecektik ama. Al bakayım kuzum. Susadın değil mi? Vallahi iyi susadım. Kimse bana su vermiyor değil mi? Arkadaşlar hep hayret ediyorum var ya, bu inekler bu bir kova suyu nasıl bir anda bitirebiliyorlar? Gerçekten akıl işi değil. Hayvan bir kova içiyor, ondan sonra bir kova daha içiyor. Gerçi sıcak. Ondaki mideyle bizdeki mide de bir değil yani. Şöyle baktığın zaman o hayvandaki mide bizdekine göre bayağı büyük arkadaşlar. Şimdi şurada size şeyi göstereyim, sebzeleri göstereyim. Hatırlarsınız belki daha önceki videoda dikiyorduk, dikerken çekmiştim. Şimdi bakın onların o halinden eser kalmadı arkadaşlar. Bayağı büyüdüler, artık meyve verecek zamana geldiler. Onlar da bugün sularım da şu an değil, akşam üzeri de bunları sulayacağım. Önceki diktiğimde hatırlarsınız küçücüklerdi. Şimdi maşallah biberlere falan bakar mısınız? Süs biberleri, biz burada acıyı çok severiz arkadaşlar. Acısız yemek olmaz bizde. Yemekte mutlaka acı, baharat fazla olmalı yani. Yoksa yemek yediğimizi anlamayız. Burada da zaten döner sistem var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Hortumu takıyoruz. Direkt kendiliğinden burayı suluyor. Ha bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, benim daha önceki videoda paylaştığım yavrular vardı. üç tane dişi. Sahiplendireceğimi söylemiştim. Onun bir tanesini Sakarya'dan bir arkadaşımıza sahiplendirdim. İki tane yavrumuz kaldı. Siz de gerçekten iyi bakabileceğinizi düşünüyorsanız, yani yerim var diyorsanız o yavruları da sizler için sahiplendirebilirim. Hatta şimdi onları da çıkartayım. Bir de onlara bakalım. Şuraya koyun bakayım, bu hayvanlar da orada karanlıkta kaldı. Biraz güneşe çıksınlar. Gözleri gönülleri aydınlansın hayvanların.
Gel. Gel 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 gel. Gelin bakayım. Evet. Arkadaşlar yavrularımızı şöyle bırakalım. Üç taneydi önceki videoda hatırlıyorsunuzdur. Bir tanesini verdik. İki tane kaldı. Kızım atlama tamam. Aslında ben kendime de bırakacaktım da. Şu an bakma imkanım yok. Yerim de yok arkadaşlar. O yüzden bırakamıyorum. Bakın şu gördüğünüz var ya. Çok felaket bir şey ya. Şimdiden insana sarıyor. Değil mi kızım? Kızım atlamaya çalışma. Gözünü sevdiğim, düşeceksin düşeceksin. Düşeceksin. Nereye gitmeye çalışıyorsun? Nereye gitti? Kardeşiniz nereye gitti? He? Hiç soruyorsunuz mu nereye gitti bu diye? Tabii siz ikiniz bir aradasınız. Keyifler yerinde. Kızım ben senin neyini kokluyorum? He? Aslanlar arkadaşlar. Dediğim gibi iki yavrumuz kaldı. Eğer sahiplenmek isterseniz Instagram adresimi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz gerçekten. İyi bakabileceğinizi düşünüyorsanız ve yeriniz müsaitse sizinle iletişime geçeriz. Ondan sonra tabi bulunduğunuz yeri, konumu bana söylersiniz. Ona göre gerçekten bakabilecek durumdaysanız sahiplendiririz arkadaşlar. İkisi de çok güzel hayvan. Ondan şüpheniz olmasın. Benim kendi köpeklerim zaten. Hani biz bugün cins ayırt etmiyoruz ama cins olarak da güzel hayvanlar arkadaşlar. Şu an yirmi sekiz günlükler. Özellikle şu var ya, şu soldaki, o çok fena arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Hani azman deriz ya, azman bu azman. Hiç yerinde duracağı yok vallahi. Hiç kardeşine de huzur vermiyor. Yemek verken direkt kendi önüne atlıyor. Kızım siz burada oturun, tamam mı? Oturun, ben geliyorum. Oturun burada. Paşa. Oğlum yavruları getirir mi sen yanına, seveceksin mi? He? Sana da hiç güvenemiyorum oğlum ya. Sana hiç güvenemiyorum biliyor musun? Getiririm seni, sağa solun belli olmaz. O yüzden hiç güvenemiyorum sana. Ama yine bir deneyeceğim şimdi. Dur şu yavrunun birini alalım bakayım. Bir koklattırayım. Kızım tuvaletinizi mi yaptınız buraya? He, içeride tutuyor muydunuz? Gözünü sevdiğim. Evet. Paşamız tanışıyor. Tamam oğlum tamam. Bebe o bebe, kardeşi. Aslan aslan. Bebe oğlum o. Aslan bu aslan. İşte arkadaşlar bu köpeklerden sevdiğim özellik bu. Karşısındaki ne kadar saldırgan olursa olsun karşısındaki bir çocuk veya küçük bir yavru olduğu zaman masum bir kediye dönüşüyorlar. Bakar mısınız şu an hayvandan çekiniyor, yavrudan çekiniyor. Normalde gider bu insana da sarar, hayvana da sarar. Hiç kimseyle anlaşamayan bir köpek. Önceki videolarda da gördünüz, bana bile hırlıyordu yani, öyle bir huyu vardı. Bakın gördünüz, şimdi yavruyu getirdim. Yavruyu kokluyor, seviyor, yalıyor. Onun küçük olduğunu biliyor.
Hayvanlarda da karakter var abi. Bu hayvanlardaki bu karakterin hastasıyım ben zaten. Bakın şimdi çekildi gitti. Yavruyu rahatsız etmek istemedi, çekildi gitti. İşte dediğim gibi abi. Köpeklerden çok sevdiğim şey karakter. Karakteri güzelse bir hayvanın zaten benim için vazgeçilmezdir o hayvan. Hemen kardeşini özledin ha. Hemen kardeşini özledin ha. Duydun mu? Duydun mu? Tamam tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, niye ağlıyorsun? Kurban oldum. Tamam tamam, oturun burada, geliyorum ben. Arkadaşlar bir de hani dediğim gibi şu an göstermediğim köpeklerin son durumu hakkında. Bir de hasta bir köpeğim vardı, dişi karabaş. Bir de ona bakalım isterseniz. Hasta, yaraları kurudu. Hani ufak tefek yaralar kaldı ama inşallah ümidimiz daha da iyi olmasında. Hayvan hasta olduğu için kilo alamıyor arkadaşlar. Onda zamanla bakacağız. Kuzum. Karabaş. Karabaş ne yapıyor? Bakın gözünün üstündeki yaralar falan hepsi kurudu arkadaşlar. Kuruma aslında bir iyileşme göstergesi. Kurudukça yarayı atıyor artık, kaşınması da bitti çok şükür. Daha biraz iyiye gitti de daha da iyiye gidecek, tek ümidimiz o. Lan nereye gidiyorsunuz, nereye? Gel buraya gel. Gel. Siz niye hiç yumurtlamıyorsunuz? İşiniz gücünüz gezmek. Evet, babam da oradan bakıyor. Baba! Evet, günün sözünü senden duymak istiyoruz. Evet, günün sözünü senden duymak istiyoruz baba.
Ne söyleyeyim oğlum ben?
Vallahi bilmiyorum, günün sözü ne sence?
Sözüm sözüm ne?
Evet.
Söz çok da söyleyecek söz yok.
Evet, bir tane söyle.
Allah her şeyin hayırlısı versin.
<laughs> Evet arkadaşlar, klasik bir cevap oldu. Tabii ki de doğru olan da bu. Allah her şeyin hayırlısını versin. Şimdi hayvanlar çok bağırmaya başladı arkadaşlar. Yavrular yerinden ayrılınca ister istemez garipsediler. Onları da götürüp tekrar yerine bırakayım. Bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer istediğiniz video konseptleri varsa onu bana yorumlarda belirtin. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ona göre bir plan proje çıkartalım. Güzel içerikler yapalım. Dediğim gibi yavru sahiplenmek için de açıklama kısmına Instagram'ımı bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. İnanın hep birlikte büyüyeceğiz. Buna inanıyorum. Beni sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Bugünlük kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.